Sevgili dostlar, yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Adapazarı'na gidiyoruz. Yolda bakalım bizi ne karşılayacak ve Adapazarı'na kısa bir yolculuk yapacağız sizinle birlikte. Zinciri yağladım bu arada. Nasıl? Fişek. Temizledim daha doğrusu. Ay pardon. Temizledim ve yağladım. Şöyle çalıştıralım motoru. Motor sıcak zaten, direkt yola çıkacağım. Bir şey unuttuk mu acaba? Ee, ruhsatımız var. Cüzdanımız burada. Powerbank'imiz burada. Sol cebim açık. Onu kapatacağım. Sol taraftan araba gelmiyor. Devam. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bayağıdır video çekemiyorum bu arada. Vakit bulamıyorum işten güçten falan. Kışın da motor sürmek nasılmış onu konuşuruz. Şu anda kış ayındayız. Hava on altı on beş derece falan. Tam kış değil aslında baktığın zaman ama. Asker arkadaşlar var. Bizim askerlik zamanında çarşı izni yoktu. Vay arkadaş ya, vay arkadaş. altı ay kapalı kümeste kaldık. Bildiğin yani kapalı alanda kaldık altı ay. Şuna bak, Mariana Çukuru gibi lan. altı ay kapalı alanda kaldık. E, yıllık izne çıkamadık. Yıllık izin ne lan? <laughs> Çalışamıyor. <laughs> Çarşı izninde çıkamadık. Ara sıra hastaneye diye kaçıyorduk. Hastaneye gidiyorduk daha doğrusu. Hastaneden başka bir yere çıkartmıyorlardı bizi ama çevresinde dolaşabiliyorduk. Bazen öyle yaptık yani. E çünkü hiç çıkmamışım baba yani. Sıkılır insan ki sıkılıyor da. Öyle yani, bizim öyle geçti askerlik. Bizim çarşı iznimiz yoktu. Ben pandemide gittim askere, Ankara'ya. Öyle böyle güzel bir şekilde bitirdik. Sorunsuz, sıkıntısız şekilde bitirdik. Şimdi Adapazarı'na gidiyoruz. Önce bir gideceğim, şuradan bir benzin alacağım. Çünkü kafayı kırdım. Bugün depoyu fullleyeceğim. Bugün zenginiz. <laughs> Kredi kartı sağ olsun. <laughs> Bir gidelim bakayım, biraz benzin alalım ya. Bu ne lan, göl olmuş burası. Yanlışlıkla motorla girsem var ya boğulursun ha. beş yüz liralık alsam elli yedi seksen üç diyor. elli yedi seksen üç. Kolay gelsin. beş yüz liralık alacağız. Aman. <laughs> Nasıl gidiyor? Biz de adaya gidiyoruz, ne yapalım?
Gezmeye mi?
Ya gezmek değil, motorun bakımları var, onları yaptıracağım. Orada şey var ya, ondan atar. Hani ağzını koruma yeri var ya, büyük ihtimal ondan atar. Benim bir videom var, ben zaten yıkamıştım depoyu böyle. <laughs> Abi dedim bir kere ben doldurayım dedim. Bir bastım, burası komple böyle şeydi. <laughs> Zengin olunca motoru benzinle yıkıyoruz, sen düşün.
Aynen.
Ya her yerde göremezsin. <laughs>
Bu Instagram'da video çeken arkadaş sen misin yoksa?
Evet.
Adam ünlü ya, sen ne yapıyorsun?
Yok be, ne ünlüsü ya.
Çocuklarla makara yaparken. Çekiyor musun kovayı?
Çekiyor.
Atacağım ha.
Atacağım. Atayım mı?
Sağ olsun.
<laughs>
Güzel bir edit yap öyle at.
Sana güzel bir edit yaparım orasını o attıktan sonra.
<laughs>
<laughs> sekiz buçuk litre. Bu paraya on iki litre alıyordum anasını satayım ya. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Oh, benzinle depo yıkadık. <laughs> Para başa bela ya. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada ha. Para mara yok anasını satayım. Şu müziğimizi bir açalım ya şurada. Şu sinyalimizi verelim. Eminem'den Without Me dinleyelim gidene kadar, hadi bakalım. Ah, olacaktı şimdi bir sıfır dokuz ya da ne bileyim Triple Street ya da işte M T on, C B R altı yüz ya da altı yüz elli. Ya dört silindir, üç silindir bir motosiklet olacaktı, size böyle cayır cayır dinletirdim sesini. Böyle uzun yol gitmeye bayılıyorum ya. Böyle elimi böyle koyuyorum. Tabii iyi bir şey değil bu ama dümdüz şimdi ani önüme bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Yolumu gördüğüm için, önümü gördüğüm için o konuda çok sıkıntı yaşamayacağımı düşündüğümden dolayı böyle yapıyorum mesela, rahat rahat. Naked motorun rahatlığı. Racing olsaydım böyleydim şu anda böyle. Psikolojim mi bozuk? Ya motosiklet al abi. Motosiklet al, bir yola çık. Bir gez. Yani psikolojim mi bozuk? Özellikle daha da psikolojisi bozuk olanlara dört silindir ya da üç silindir motor öneriyorum. Bak, ilaç milaç işte psikolog hikaye. Şimdi psikolog arkadaşlar dinliyorsa, izliyorsa diyecekler hadi lan oradan diyecekler ama böyle. Bakın beni dinleyin. Alın dört silindir motor. Ya bu dört silindir değil de üç silindir dört silindir güzel bir motor alın. Stok egzozu bile sizin o psikolojisini, psikolojinizi düzeltecek seviyede güzel sesler çıkartıyor. Bu benden size küçük bir tavsiyedir, dost tavsiyesidir. Motosiklet sizin psikolojinizi takır takır düzeltecek. Özellikle bu devirde. Bu devirde insanların psikolojisinin düzelmeye çok ihtiyacı var. Çünkü insanlar delirdi. Fıttırdılar. Haberlerde görüyoruz, insanlar çıldırıyor anasını satayım. O yüzden o çıldıranlar gibi olmak istemiyorsanız motosiklet alın. Bakın keyfinize. Şimdi motosikletimizin bakımını yapmaya gidiyoruz. Yaptırmaya gidiyoruz. Fatih abi yapacak. Fatih Kaplan. Oraya gidiyoruz şimdi. Bakalım. Allah büyük. Kaç para çıkacak bilmiyorum ama bir şekilde ödenecek bir şekilde yani. Yapacak bir şey yok. At gibi biniyorsak it gibi ödeyeceğiz. Ya bu olmadı ama olsun işte, siz anladınız yani. <laughs> Motor biraz fazla mı bağırıyor, bana mı öyle geliyor ya? Bakım zamanı geldi ya. Bakım zamanı geldiğini belli ediyor. Aa, bak şimdi X C altı mı olacaktı? Yapacaktım böyle. M T yirmi beşin en güzel hızlarıdır bunlar. yüz yirmi, yüz yirmi beş, yüz otuz, yüz kırka çok yaklaşmayacaksın. yüz on, yüz otuz arasında çok rahat giden bir motosiklet. Birçok motosikletin onurarak gittiği hızlar bunlar iki yüz elli C C'de, yani kendi klasmanında. Bak rahat gidiyor. dokuz bin devir. Zorlanmıyor motor. Rahat rahat, hiç sıkmadan, boğmadan. Böyle kırk dakika gidersin. kırk dakika sonra zaten senin oran buran ağrıyacağı için Ee, mecbur durmak zorundasın. Hem motor biraz dinlensin. Araba değil bunlar. Biraz dinlendirmeye ihtiyacı var. Aa, kaza mı var? Yok. Ha, köprüyü yapıyorlar. Burada zıplatan bir köprü var arkadaşlar. Ama bu köprü bak, bu da zıplatıyor bak. Hop hop, gördün mü? Zıplamayı engellemek için yapıyorlar herhalde. Bana bazı arkadaşlar yazmış. Benim bir boykot videom vardı. İşte boykot ediyorsun da ee, işte elinde iPhone var. Ya kardeşim, boykot edebildiğin kadar edeceksin. Bizim ülkemizde sağlam bir telefon var mı? Boykot olmayan. Yok. E, içerik üretici üretiyorsun. Kaliteli bir telefona ihtiyacın var. Ya bu da kaliteli değil ama yani on yıllık belki telefon ve donmuyor. Kasmıyor. E, yapsınlar alayım yani. Ne yapayım? E, isim vermek istemiyorum ama bazı firmalar var bu e, hamburger yapan. Biliyorsunuz siz onları Amerika'da. Amerikan kökenli daha doğrusu. Bak ne çıktı? Bebek dişi çıkmış lan. Bebek dişi. Şaka mı bunlar? Boykot işte yapma ya. Tamam git ye oradan hadi. Git ye, güveniyorsan, boykot yapmıyorsan git ye. Abi reklam vermek gibi olmasın ama Salon Burger mesela. Ben orada yiyorum. Açıkçası. Çok da güzel yani. Biz orada tercih ediyoruz yemeği eğer yiyeceksek. Genelde evde yapıyoruz kendimiz. Güvendiğimiz yerlerden alıp evde yapıyoruz mesela. İkinci el motosiklet alırken bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor. Ben hep ikinci el motosiklet aldım. O yüzden söylüyorum. Bakın hani boş konuşmuyorum. Bu viraj çubukları var ya, onlara mutlaka bakın. Ben alırken mutlaka bakarım. Onlar yamuk olabilir, sağa sola yatmış olabilir. Bunlar çok doğal şeyler bu arada. Hani iki, iki tekerdeyim baksana. Ha, motosiklet sağa sola yatabilir, düşebilir. Normal bir şey bu. Bunda bir şey yok. Önemli olan önden vurmuş mu? Bak yandan yatar, sürüklenir. Bir şey değil. Ama önden vurmuş mu motosiklet? O önemli. O çok önemli hem de. Çünkü direkt şaseyi etkiliyor. Şurada boyun var ya bak. Şurada bir boyun kısmı var. Bu boyun kısmı yamuluyor. Yamulunca sağa sola çekiyor. Ondan sonra bunlar düzeltmek sıkıntı, işlem görmüş oluyor. İyi yapılması gerekiyor. İkinci olarak motor sağa sola çekiyor mu? Bu çok önemli. Mesela motorda gidip gidonu bıraktın. Bak sağa sola çekmiyor. Dümdüz gidiyor. Ok gibi gidiyor. Ya bu demek oluyor ki bunun ee, şasede sıkıntı yok. Varsa da düzeltmişler. Bunu e, grenajlarını sökmeden bilemezsin. Sevgili dostlar, ikinci el alırken dikkat edin çünkü çok fazla e, haysiyetini kaybetmiş, şerefini kaybetmiş insanlar var. İlanlarda görüyoruz, adam diyor ki mesela Facebook'ta bazı yerlerde bakıyorum ilanlara. Yani sayfalara bakıyorum. Adam diyor ki arkadaşlar şu motoru sakın almayın. Fotoğrafını atıyor motorun. İlan fotoğrafını falan atıyor. Sakın almayın. Biz de İstanbul'dan Adana'ya gittik alacağız diye. İşte ee, şasesinde işlem var. Gizli gizli yapmışlar. Kakalamaya çalışıyorlar. Grenajların dişleri kırık. Hani sağlam motor diye kakalamaya çalışmışlar. Yani Paranız kıymetli, para herkes için kıymetli. Çünkü zor kazanılıyor. O yüzden paranızın kıymetini bilin. Motosiklet alırken çok dikkat edin, iyi araştırın. Bu işi bilen kişilere sorun ki size yardım ederler. Muhakkak yardım ederler. Bana da yazın. Ben de illa elimden geldiğince mesajı gördükçe ben size cevap veririm zaten. Ya elimden geldiğince yardımcı olurum, olmaya çalışırım. Bazen mesajları göremiyorum. Sebebi çok fazla mesaj gelmesi. Çok fazla mesaj geliyor. Bu sebepten mesajları göremiyor olabiliyorum bazen. M T yirmi beşin yakıtı bakın şu anda. Ee, altıncı viteste yedi bin devir civarında gidiyorum. Şu anda yaklaşık olarak üç buçuk litre yakıyor. üç, üç buçuk litre. Aynen üç buçuk dört arasında bir şey yakıyor şu anda. doksan doksan beş kilometre hızla gidiyorum. Sabit. Ya bu tabi değişkenlik gösterir arkadaşlar. Benzinin ne kadar yediğini, yani bir aracın, bir motosikletin ne kadar benzin yaktığını çok net olarak hesaplayamazsınız. Neden? Bayır aşağı inerken farklı yakar, bayır yukarı çıkarken farklı yakar, düz giderken farklı yakar, şehir içinde farklı yakar, düz yolda farklı yakar. Ben şehir içinde yedi de yedi litreyi gördüm. Ne kadar doğru bilmiyorum ama yedi litre yaktığını gördüm. Bak şu an daha da hızımı arttıracağım. Bakalım ne olacak. Mesela yüz yirmi kilometre hıza çıkacağım. Bakalım ne olacak. Yuh! beş litreye çıktı lan. Yo, daha da düşüyor, dur. dört litreye kadar düştü şu anda. Bakalım yüz yirmi ile giderken kaç yakıyormuş M T yirmi beş. Şu anda tam beş litre yakıyor göstergede. yüz on, yüz on dokuz, yüz yirmi. Bak düzeldi. Mesela aynı hızla gidiyorum, yakıt düştü. Neden? Az önce bayır çıktım çünkü. Bak şu an motosiklet zorlanmıyor. Zorlanmadığı için yakıt da otomatikman dört litreye düştü. Bak bir litre fark ediyor. Sonunda geldim. Motosikleti buraya bıraktık. Ben şimdi yengenizi bekleyeceğim. Ondan sonra motosikleti götüreceğiz bakıma, bakım yaptıracağız. Fatih abinin oraya gideceğiz. Dükkan şurada. Oraya mı koyayım? Aa, Fatih abi geliyor lan. Dalgalanma yapıyor abi, baksana. Buna da bakalım mı bugün? Baksana böyle bazen yapıyor, bazen yapmıyor. Bazen düzeliyor. Anlamadım yani.
Dereceli egzantrik var bunda. Şahin gibi.
<laughs> Bak mesela düzeldi şu an.
Hoş geldiniz.
Abi hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
İyi abi. Ne yapalım Allah'a şükür. Sen ne yapıyorsun, iyisin? Şu iki bin on iki model Ninja iki yüz elli mi yeşil olan? Ya ben ondan almayı düşünüyordum bir ara.
Çok kral motor.
Çok güzel motor. Ama gözü kötü diye almadım.
En kral R beş öldürür.
Valla. Şu altı yüz elli R mı? Abi.
altı yüz S, altı yüz elliler orada bak. O motor
Ha, orada. Arkadaşlar motorumuz oldu. Fatih abi burayı da boyamış. Tertemiz. Uuu, sıcak. Motor böyle felaket parlıyor şu an. Sanki bayiden sıfır çıkmış gibi. Fatih abi de yaptık burada. Daha doğrusu yaptı. Şimdi eve gidiyorum. Neler yapıldı? Balatalar değişti. Ondan sonra amortisör yağları değişti. Motorun kendi yağı değişti. Bayağı bir şey değişti. Bana abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Zaten hava karardı. Ben direkt buradan eve gideceğim şimdi. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.